Merhaba, on üç on dokuz Ocak haftası yorumlarıma hoş geldiniz. Bu hafta Ay sırasıyla Aslan, Başak ve Terazi burçlarına geçiş yapıyor olacak. Hafta genelindeki gökyüzü hareketlerine bakacak olursak da on üç Ocak iki bin yirmi beş güne Mars Neptün'le e, üçgen açıyla başlıyoruz. Mars e, Neptün üçgen transiti duygusallığı, yaratıcılığı ve topluluk ruhunu harekete geçirir. Güçlü bir manyetik çekiciliğin ve boğucu bir cazibenin tadını çıkaracaksınız. Bu da romantik e, ilişkiler için ideal bir zaman olduğu anlamına geliyor. Ardından Ay Venüs ile üçgen açı yapıyor. Transit ayın Venüs ile üçgeni sevgi, şefkat, uyum ve dostluk getirir. Rahatlamak ve e, sevdiklerinizle eğlenmek için mükemmel bir zaman. Sevgi dolu ve anlayışlı ruh haliniz sizi popüler kılacak ve kolayca yeni arkadaşlar edinebilirsiniz. Öğlene doğru Ay Satürn ile üçgen açı yapıyor. Ay Satürn üçgen transiti özgüven, pratiklik, sebat ve organizasyon yeteneği verir. Hassas veya karmaşık ilişki konularını ele almak için sabır ve duygusal güçten e, yararlanabilirsiniz. E, ardından Güneş Uranüs ile üçgen açı yapıyor olacak. Güneş Uranüs üçgen transiti sizi daha açık fikirli, maceracı, deneysel ve ilerici yapar. Artan sezgiler içgörü parıltılarına ve geleceğe dair bakış açılarına yol açabilir. Ayrıca daha fazla öz farkındalığa ve kişiliğinizin daha benzersiz, yaratıcı veya ilginç yönlerini ifade etme e, güvenine yol açabilir. on dört Ocak iki bin yirmi beş saat sıfır bir yirmi beşte Ay Güneş'le karşıt açı yapıyor ve Dolunay meydana geliyor. Dolunay Yengeç Burcu'nun yirmi üç derece elli dokuz dakikasında meydana gelirken e, yükselen de Terazi Burcu'nu görüyoruz. E, Dolunay Ankara'ya göre çıkartılan e, haritanın dokuzuncu evinde meydana geliyor. E, bu konunun detaylarını çektiğim e, videodan izleyebilirsiniz. Sabah saatlerinde Ay Mars ile e, kavuşum yapıyor. Ayın Mars'la kavuşum yaptığı transit e, en tutkulu e, arzularınızı gerçekleştirmek için size cesaret, coşku ve inisiyatif verir. Yakın ilişkileriniz artan karizma ve cinsel çekicilikten faydalanacaktır. Kendinizi ve ailenizi savunabilir veya önem verdiğiniz bir amaç için mücadele edebilirsiniz. Ardından Ay Neptün'le üçgen açı yapıyor.
Ay ile Neptün arasındaki üçgen geçişi e, duygularınızı, hayal gücünüzü ve yaratıcılığınızı hassaslaştırır. İdeal bir partnerle ilgili hayaller ya da fanteziler kurabilirsiniz. Ancak şu anda özel biriyle tanışmanız da bir o kadar olasıdır. Bu etki altında kurulan ilişkiler ruh eşi hissi uyandıracaktır. Müzik, kompozisyon ve film gibi yaratıcı ve sanatsal çalışmalar tercih edilir. Hayal kırıklığına neden olan bir projeye, e, projede atılım yapmak e, için ilham alabilirsiniz. Öğlen Ay Aslan Burcu'na geçiş yapıyor. Kendinizi gösterme isteğinizin tavan yapacağı bir gün. E, Kendinizi dev aynasında görmemelisiniz ve kibirden de uzak durmalısınız. Duygusal dünyanızda yaratıcı figürler ateşlenmiştir. Bir anda ben buradayım demek, kendinizi göstermek için de tepkisel bir e, ihtiyaç duyarsınız. Öğleden sonra Ay Plüton ile karşıt açı yapıyor. E, Ay ile Plüton'un karşıt yaptığı transit iç kargaşaya ve ilişki dramına neden olur. Duygularınız o kadar yoğunlaşır ki artık tepkilerinizi ve davranışlarınızı kontrol edemez hale e, gelebilirsiniz. Dramatik ruh hali değişimleri yaşayabilir. Bir an kendinizi güçlü ve seksi hissederken sonra e, depresyona girebilirsiniz. Bu dönemde yaşayabileceğiniz bazı duygular umutsuzluk, korku, kıskançlık ve takıntıdır. Ancak Venüs Jüpiter ile kare açı e, akşam Venüs Jüpiter ile kare açı yapıyor. Venüs Jüpiter e, kare transiti eğlenmek için idealdir. Kendinizi mutlu, iyimser, cömert ve arkadaş canlısı hissediyor olmalısınız. Sorumlu veya muhafazakar bir tutum takınmanız gereken daha ciddi konularla ilgilenmek zorunda kalırsanız sorunlar ortaya çıkacaktır. Bu genellikle sosyalleşmek ve yeni arkadaşlar edinmek için iyi bir zaman. on altı Ocak iki bin yirmi beş sabah saatlerinde Güneş Mars ile karşıt açı yapıyor. Güneşin Mars'ın karşısındaki geçişi en güçlü arzularınıza ulaşma konusunda atılganlığınızı artırır. Haklarınız veya istekleriniz için savaşmaya zorlandığınız için rekabet anahtar kelimedir. Ardından Ay Uranüs ile kare açı yapıyor. Ay Uranüs kare geçişi hızlı ruh hali e, değişikliklerine neden olabilir ve sizi dengesiz, sinirli ve dürtüsel yapabilir. E, bağlılık veya odaklanma gerektiren herhangi bir şey için çok az sabrınız olabilir. Uyarılma ve heyecan ihtiyacı sizi bağlamaya veya bir şeyi yapmaya zorlamaya çalışan herkese karşı isyan etmenize neden olabilir. Akşam Ay Başak Burcu'na geçiş yapıyor.
Evinizde kalmak, ev işleriyle ilgilenmek, dip köşe temizlik yapmak e, isteyebilirsiniz. Her şeyi e, düzenleme isteğinizin artacağı, ortaya bir ürün çıkartmak ve hizmet sunmak için uygun bir e, zaman olacaktır. Çalışmanın zamanının geldiğini içinizdeki bir ses size sürekli olarak hatırlatır. Dip bucak temizlik yapmanın, her şeyi e, düzenlemenin zamanı gelmiştir. İnsanlara yardımcı olmak, başınızı öne eğip didinmekten zevk alırsınız bu dönemde. Ortaya bir ürün çıkartma, hizmet sunmak için de otomatikman hareket edersiniz. on yedi Ocak iki bin yirmi beşte akşama doğru Ay Jüpiter ile kare açı yapıyor. Ay Jüpiter kare transiti genel bir refah hissi verir ve nadiren dramatik olaylarla sonuçlanacaktır. Ancak dikkatsizlik, öngörü eksikliği, e, kararsızlık, değişkenlik, savurganlık ve e, gösterişe neden olabilir. Sosyalleşme tercih edilir ancak yemek ve e, alkol söz konusu olduğunda aşırılık eğilimine de dikkat etmeniz gerekecektir. Akşam Ay Merkür ile üçgen açı yapıyor. Ay Merkür üçgen transiti olayları daha net görmenizi sağlar. E, duygusal ve sezgisel yanınız rasyonel düşünce süreçlerinizi dengeleyerek keskin algılama becerileri kazandırır. E, başkalarını kolayca okuyabilir ve herhangi bir durumu hızla değerlendirebilirsiniz. on sekiz Ocak iki bin yirmi beş günün ilk saatlerinde Ay Venüs ile karşıt açı yapıyor. Venüs'ün karşısındaki Ay geçişi arkadaşlığa olan ihtiyacınızı artırır ve kendinizi daha sevgi dolu ve şefkatli hissedebilirsiniz. Bununla birlikte ilişkilerde gerginlik yaratabilir ve sıcaklığı ve şefkati paylaşmak zorlaşabilir veya sev, sevgilinize karşılık verilmeyebilir. Ardından da Ay Satürn'le karşıt açı yapıyor. Ay Satürn karşı transiti kendinizi üzgün, sıkılmış veya yalnız hissetmenize neden olabilir. Duygularınızı paylaşmakta zorlansı, zorlanmanız ilişkilerde mesafeye yol açabilir. Akşam üzeri Ay Uranüs ile üçgen açı yapıyor. Ay Uranüs üçgen transiti çekingenliğinizi azaltarak duygularınızı daha açık bir şekilde ifade etmenizi sağlar. Ayrıca size daha fazla özgürlük ve bağımsızlık sağlamak için kısıtlamaları azaltır. Daha düşük engellemeler ve daha az kısıtlamanın birleşimi üzüntü ve kaosa neden olmadan özel hayatınıza olumlu değişim ve heyecan getirecektir.
on dokuz Ocak iki bin yirmi beş günün ilk saatlerinde Ay Neptün'le karşıt açı yapıyor. Ay Neptün karşıt transiti duygusal duyarlılığınızı artırır. Böylece başkalarını yanlış anlayabilir ve duygularınız konusunda kafanız karışabilir. Diğer insanlarla ilişkilerinizde daha dikkatli olmalısınız. Çünkü e, muhtemelen siz yanlış bir izlenim edineceksiniz ve onlar da sizin hakkınızda yanlış bir izlenime sahip olacaklar. Sezgileriniz ve e, psikik izlenimleriniz bilinçaltı korkularınızdan e, olumsuz etkilenme ve yanlış olma eğiliminde olacaktır. Sabaha karşı Venüs Satürn ile kavuşum yapıyor. E, Venüs Satürn kavuşum transiti e, dezavantaj, izolasyon ve üzüntü getirebilir. Sevgi ve şefkatinizi ifade etmekte zorlanabilir. Soğuk ve kaba davranmakta zorlanabilirsiniz. Bu geçişten en çok ilişkiler zarar görür. Ancak bu dönemde bazı finansal zorluklar da yaşayabilirsiniz. Sabah Ay Terazi burcuna geçiş yapıyor. Evlilik ve ilişkilerde sorunları gidermenin tam zamanı. Eşinize kendinizi daha yakın hissedip onunla daha olumlu ilişkiler içine girebilirsiniz. Hayatınızda denge kurmak isteyeceğiniz e, günler ardından Ay Plüton ile karşıt açı yapıyor. Ay ile Plüton'un karşıt transiti e, iç kargaşaya ve ilişki dramına neden olur. Duygularınız o kadar yoğunlaşabilir ki artık tepkilerinizi ve davranışlarınızı kontrol edemez hale gelebilirsiniz. Dramatik ruh hali değişimleri yaşayabilir. Bir an kendinizi güçlü ve seksi hissederken e, sonrasında depresyona girebilirsiniz. E, yirmi üçte Güneş Kova burcuna geçiş yapıyor. Güneş buradaki seyrine e, on sekiz Şubat'a kadar devam edecek. Tüm Kova burcu doğumluların doğum günlerini kutluyorum. Önümüzdeki bir ay boyunca orijinallik, bireysellik, sıra dışılık, yenilikçilik gündemde olurken özgürlük ihtiyacınızda artış söz konusu olacaktır. Bu süreçte sosyal gruplar içerisinde olmak, kalabalık arkadaş gruplarıyla zaman geçirmek istediğin, isteğinde olacaksınız. Detayları bu konuda çektiğim videodan izleyebilirsiniz. Haftalık yorumlarım genel yorumlardır. Ay geçişleri ya da gezegen hareketlerinin detaylarını günlük yorumlarımdan ya da bu konuda çektiğim özel videolardan izleyebilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız beni desteklemek için beğeni, yorum ve paylaşım yaparsanız çok sevinirim. Henüz kanalıma abone olmadıysanız Ya da kanalıma <laughs> yeni keşfettiyseniz aşağıdan abone ol butonuna basarak abone olabilir, bildirim zilini açarak da son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Abonelikler tamamen ücretsizdir. Hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyor. İyi bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.